Çok utanıyorum. Bunu e, çıkartıyoruz. Cacık. Bunu da çıkartacağım. Bana ne oluyor şu an? Gerçekten anlamıyorum. B P D. Ben e, B P D Gizem Savayi. Artık hiçbir şey yapmak istemiyorum. Çok yoruldum çünkü. Düğmeleri yanlış kapattım. Aa, beğendiniz. Ama ben bunu dışarıda giyinemiyorum çünkü İspanyol taytlar biraz... Of of. Ya teşekkür ederim. Aslan kafese sığmaz. Ay yandım. Kumandayı yine kaybettim. Demişim. Gidiyorum artık ya. Gideyim mi? Teşekkür ederim. Çok yoruldum ya. Ağlayacağım şimdi. Bir müzik açalım. Hmm, İzninizle ceketimi çıkartabilir miyim arkadaşlar? Gitmeyeyim mi? Gidecektim ama gitmeyeyim mi yani, anlamıyorum şu an. Gideyim bence.
Mete, teşekkür ederim. Nereye? Cacık yapmaya. Ne yapayım? Twitter. Twitter'da takılırım. Ondan sonra belki biraz yürürüm beş on dakika dışarıda. Başladık yine. Yine ben gitmeye başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çabuk sıkılıyorum. Ah Muslera, Eyüp teşekkür ederim. Evet diyorum ya, gözlerimi iltifat aldığım her zaman sizden çok mutlu oluyorum. Ee, benim için çok önemli çünkü gözlerimin sevilmesi. Yarın oje sürdüreceğim. Ee, ve sizi dinliyorum. bir üç yüz, bir beş yüz olursa tarla yapacağım. Bu e, İspanyol taytına. E, on dakika içinde olmazsa da kapatacağım. Evet, bir beş olunca ne oluyor? Düzeltmedim neyse.
Yüreklerde tok ışıklar neon, yanar korneon, fena parlıyor. Uzaylı mı ne o, lan her yer neon. Dumanlı adam, Vito Corleone. Biter para biter bu satranç piyon. Ben onu da iyi oynuyorum. Ucuz partilerde kız tavlıyorum. Ben kendime kaliteli.